Atlar boxing hazır. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve açık grup 3 mücadele. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu başladı. İlk metrelerle birlikte 5 numaralı Ride the Lightning rakipler önüne düştü. Karşı düzlüğe giderken farkı bir boya kadar çıkarmıştı ancak 4 numaralı John Abruzzi süratlenmeye çalışıyor ki şimdi iç kulvardaki rakibini yakaladı. Karşı düzlüğün hemen başlarında liderlik el değiştirdi. Dışarıdan gelen 4 numaralı John Abruzzi koşunun liderliğini yapmaya başladı. Şimdi 1500'ün sonrasında farkı 1,5-2 boya kadar çıkardı. 5 numaralı Ride the Lightning ikincilikte takibini sürdürüyor. Onların 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda üçüncülükte 6 numaralı Thor Gold var. 2 boy kadar geride ortada 3 numaralı Dragon Flame'i izliyorum. Hemen dışında 1 numaralı Altın Sima kendine yer buldu. Bu ikilinin 2 boy kadar gerisinde son sırada ise 2 numaralı Borrego var. 4 numaralı John Abruzzi'nin temposuyla gidiyoruz. 800 yaklaşırken farkı 4-5 boya kadar çıkardı bu isim. 5 numaralı Ride the Lightning ikincilikte, 2,5 boy kadar geride üçüncülükte 6 numaralı Thor Gold var. Thor Gold'un 2 boy kadar gerisinde dördüncülükte dış kulvarda 1 numaralı Altın Sima. Bariyer dibini tutan 3 numaralı Dragon Flame 2,5 boy kadar geride son sırada 2 numaralı Borrego şeklinde son 600 yaklaşılıyor. 4 numaralı John Abruzzi koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Brother Jockey arka grubu kontrol etti. 5 numaralı Ride the Lightning ikincilikte takipte. 2 boy kadar geride üçüncülükteki yerini korudu 6 numaralı Thor Gold. Onun hemen 2 boy kadar gerisinde düzlüğe gidilirken 3 numaralı Dragon Flame dördüncüye sokuldu. 2 numaralı Borrego bariyer dibini tercihledi. Grubun son sırasında 1 numaralı Altın Sima şeklinde son 400 geçirken farklar erimeye başladı. İç kulvardan 2 numaralı Borrego, dışarıdan 3 numaralı Dragon Flame, hemen içinden 6 numaralı Thor Gold önlere geldiler. Bu safkanlar son 200 doğru giderken aralarında biricik mücadele yapmaya başladı. Şimdi dışarıdaki 3 numaralı Dragon Flame, içerideki 6 numaralı Thor Gold'a az farkla hakim oldu. Son 100'e doğru giderken farkı netleştiren 3 numaralı Dragon Flame farkı şimdi 1-1,5 boya kadar çıkartıyor. 3 numaralı Dragon Flame kazanıyor. 6 numaralı Thor Gold ikinci oldu. 2 numaralı Borrego üçüncü olurken 5 numaralı Ride the Lightning dördüncüydü. 1 numaralı Altın Sima ise koşudan 5. olarak ayrıldı. 7. koşu açık grup 3 mücadele İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu 3 numaralı Dragon Flame jokeyi Akın Sözen'le kazandı.